Evet, merhaba arkadaşlar. Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle doğrusal ilişkiler konusuyla karşınızdayız. Hazırsak başlayalım. Doğrusal ilişki ne demektir? Gençler, çokluklar arasında eşit aralıklı sabit değişim oranına biz doğrusal ilişki diyoruz. Peki çokluklardan biri artar iken diğeri de aynı oranda artıyorsa veya çokluklardan biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa, bak unutma, biri artarken diğeri de aynı oranda artıyor, biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çokluklar arasında ne vardır diyebilirsin? Doğrusal ilişki vardır diyebilirsin. Bak şimdi bakalım buraya. Burada iki tane kavram çıkacak karşına. Birincisi bağımlı değişken, ikincisi bağımsız değişken. Peki bağımlı değişken nedir? Herhangi bir değişkene bağlı olan değişkenlerdir. Bağımsız değişken ise herhangi bir değişkene bağlı olmayan değişkenlerdir. Peki birkaç tane örnek üzerinden bağımlı değişken ve bağımsız değişkene örnek verelim. Bakalım şimdi. Örneğim diyor ki saatte doksan kilometre hızla ilerleyen bir aracın, saatte doksan kilometre hızla ilerliyormuş. Aracın gittiği yol ve zaman arasında doğrusal ilişki vardır diyor. Peki buradaki çokluklarımız nelerdir? Çokluklarımız iki tane çokluğum var. Birincisi zaman, ikincisi yol. Peki biri artarken diğeri de aynı oranda artacak mı? Evet. Zaman arttıkça aldığım yol da artacak. O halde bu soruda doğrusal ilişki var mıdır? Vardır. Peki zamanı x değişkeniyle ifade etmiş, yolu ise y değişkeniyle ifade etmiş. Şimdi dikkat et bakalım. Zaman bir, iki, üç, dört, beş diye ilerlerken yol doksan, yüz seksen diye ilerleyecek. Verilmeyen boşlukları biz kendimiz dolduralım. bir saatte doksan kilometre yol alıyorsa iki saatte yüz seksen kilometre yol alır demiş. O halde üç saatte iki yüz yetmiş kilometre yol alabileceğini biz kendimiz söyleyebiliriz. dört saatte üç yüz altmış kilometre yol alabileceğini biz kendimiz bulduk. beş saatte dört yüz elli kilometre yol alabileceğini kendimiz bulabiliriz. Peki bu sorudaki bağımlı değişkenler ve bağımsız değişkenler nelerdir? Bağımlı değişken Neydi? Herhangi bir değişkene bağlı kalıyordu. O, o halde bu sorudaki bağımlı değişken yoldur arkadaşlar. Neden? Çünkü zamana bağlı. Peki bağımsız değişken nedir? Bağımsız değişken ise zamandır. Çünkü herhangi bir değişkene bağlı kalmıyor zaman. Şimdi diğer bir örneğimizde ise şöyle bir şey diyor. Rümeysa'nın kumbarasında elli T L parası var. Rümeysa kumbarasına her gün on T L artma, atmaktadır. Tabloda zaman, gün ve biriken para olarak ayrılmış. Aynı zamanda da bağımsız değişken ve bağımlı değişken nedir diye soruyor. Şimdi buradaki zaman ve biriken para benim çokluklarım. Biri artarken diğeri de artacak mı? Evet. Neden? Nereden anladık hocam? Çünkü zaman artıyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Yani zaman arttıkça her gün kumbarasına belirli miktarda bir para koyduğu için biriken para miktarı da artıyor. Yani biri artarken diğeri de arttığı için burada bir doğrusal ilişki vardır. Peki zamanı x değişkeniyle ifade etsin, biriken parayı ise y değişkeniyle ifade etsin. Bak şimdi. Zaman sıfır ile gösterilmiş. Sıfır her zaman başlangıç anlamına gelmektedir. Rümeysa'nın kumbarasında elli T L var ya hani. O halde Rümeysa'nın kumbarasında başlangıçta elli T L vardır diyebiliriz. Bir gün geçti, Rümeysa kumbarasına on T L arttı. Artık kumbaranın içerisinde biriken para miktarı ellinin üzerine on daha ekliyorum, altmıştır diyebilirsin. Bir gün daha geçti, kumbarasına Rümeysa on T L daha arttı. O halde biriken para miktarı yetmiş T L'dir diyebiliriz. Bir gün daha geçti, on T L attı, seksen T L'si oldu. Bir gün daha geçti, on T L attı, doksan T L'si oldu. Bu tablo bu şekilde devam edecektir. Peki hocam bu sorudaki bağımlı değişken ve bağımsız değişken nelerdir? Arkadaşlar bağımsız değişken herhangi bir değişkene bağlı olmayacak. Yani zaman kavramıdır. Bağımlı değişken ise biriken para miktarıdır. Peki neden bağımlıdır? Çünkü biriken para miktarı zamana bağlı. Ne kadar fazla gün geçerse kumbaramda biriken para miktarı o kadar fazla olacaktır diyebilirsiniz. Peki genel doğru denklemleriyle devam ediyoruz. Genel doğru denklemi deyince aklıma ne gelecek? Y eşittir M çarpı X artı N formülü gelecek. Peki bu sorudaki Y eşittir M çarpı X artı N'deki X ve Y birer değişkendir. M ve N ne anlama gelmektedir? Hemen sizinle bakalım. Gençler, N sayısı başlangıçtaki, yazalım şöyle hemen, başlangıçtaki miktar anlamına gelmektedir. Yani şöyle de diyebiliriz. X eşittir sıfır iken Y'nin alabileceği değerdir. Y'nin değeridir diyebiliriz. Peki M ne anlama gelmektedir? M de değişim anlamına gelmektedir. Peki neyin neye değişimi hocam? Y'deki değişimin, Y'deki değişimin X'teki değişime, şöyle yazalım, X'teki değişime oranı yani bölümü M sayısını vermektedir. Bak şimdi örneğimiz üzerinden buradaki doğrusal ilişkiye ait denklemi yazalım. X bir, iki, üç, dört diye devam ederken Y'ler on, on altı, yirmi iki ve yirmi sekiz olarak devam ediyor. Bize doğrusal ilişkinin denklemini yazdırmaya çalışıyor ya, o halde formülü şöyle bir yazalım. Y eşittir M çarpı X artı N. Benim denklemi yazabilmem için öncelikle M sayısına ve N sayısına ulaşmam lazım. Peki şöyle öncelikle M'den başlayalım. M'yi bulmak için ne yapıyorduk? M ne anlama geliyorduk? Değişim anlamına geliyordu. Y'deki değişimin, Y'deki değişimi X'teki değişime orantılıyorduk. X'teki değişim. Şimdi bak bakalım buraya. Y'ler on, on altı, yirmi iki ve yirmi sekiz olarak devam ediyor. ondan on altıya çıkmış. Aralarındaki artış miktarı altı. on altıdan yirmi ikiye çıkmış. Aralarındaki artış miktarı altı. yirmi ikiden yirmi sekize çıkmış. Aralarındaki artış miktarı altı. Demek ki Y'deki değişim altışar altışar artarak devam ediyor. Y'deki değişimi altı yazdık. Bölü. X'teki değişimler nasıl? X'teki değişim ise birden ikiye çıkmış, ikiden üçe çıkmış, üçten de dörde çıkmış. Yani birer birer bir artış söz konusu. X'teki değişime de bir dedik. altıyı bire bölüyorum. M değerini altı olarak bulduk. Peki N değerini nasıl bulacağım? N için ne demiştik? Başlangıçtaki miktar demiştik. Yani x sıfır iken y'nin alabileceği değer demiştik. Bak şimdi tabloya. X bir iken y'si on. X iki iken y'si on altı. X üç iken y'si yirmi iki. X dört iken y'si yirmi sekiz. Ama bize ne lazımdı? X sıfır iken y'sinin ne oldu? O halde geriye doğru gidiyorum. X sıfır iken şimdi y'nin biz altışar altışar arttığını bulduk ya. Demek ki x sıfır iken y değeri de dört olmalı ki, çünkü dördün üzerine altı eklediğim zaman on sayısını verir.
X, Y de burada ne olmalı? dört olmalı diyebilirim. O halde geldim. Şimdi X sıfır iken Y değerini ne bulduk? dört bulduk. Demek ki başlangıçtaki miktar dörtmüş. M eşittir altı, N eşittir dört olarak bulduk. Hemen getiriyorum. Denklemimde yerine yazıyorum. Y eşittir. M sayısını altı bulmuştuk. altı x artı N sayısını da dört bulmuştuk. altı x artı dört bize doğrusal ilişkinin denklemini vermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi örnekten devam ediyoruz. İçerisinde iki yüz milim su bulunan şişe musluğun altına bırakılıyor. Musluk açıldığında sabit hızla su akmaya başlıyor. A şıkkında bizden doğrusal ilişkiye ait denklemi yazmamı istiyor. B şıkkında ise sekizinci dakikanın sonunda şişede ne kadar su biriktiğini bulmamı istiyor. Önce A şıkkından başlıyorum. Doğrusal ilişkiye ait denklemin formülü neydi? Duyuyor gibiyim sanki. Evet doğru. Y eşittir M çarpı X artı N. Peki bizim bu denklemi yazabilmemiz için hangi değerleri bulmamız gerekiyordu? Birincisi M değeri, ikincisi? Evet, ikincisi de N değeri. O halde M ve N'yi bularak başlayalım. Tabloya bakın bakalım şimdi. Tabloda iki tane çokluk var. Birincisi zaman, ikincisi su miktarı. O zaman zaman x değişkeniyle ifade edilsin. Su miktarı ise y değişkeniyle ifade edilsin. Bak şimdi bakalım buraya. Zaman sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Su miktarı ise iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli şeklinde devam ediyor. Şimdi M değerine ulaşabilmem için M ne anlama geliyordu? Değişim anlamına geliyor. Y'deki değişimin, Y'deki değişim bölü neredeki değişim olacaktı? Evet, Y'deki değişim bölü X'teki değişim anlamına geliyordu. O zaman şimdi tablodan bak ve bana söyle. X'teki değişim nasıl? Sıfırdan bire çıkmış, birden ikiye çıkmış, ikiden de üçe çıkmış. Yani birer birer bir artış söz konusu. X'teki değişim bir. Y'deki değişim ise iki yüz milimden iki yüz elli milime çıkmış. iki yüz elli milimden üç yüz milime çıkmış. üç yüz milimden üç yüz elli milime çıkmış. Demek ki Y'deki değişim ise elli milim, elli milim arttığı için Y'deki değişime de elli diyoruz. O halde M eşittir. Y'deki değişim elli idi. elliyi yazıyorum. X'teki değişim birdi. bir yazıyorum. elliyi bire bölüyorum. M sayısını elli olarak bulmuş olduk.
M'ye ulaştık. Sırada ne var? N var. N'yi nasıl buluyorduk? N başlangıçtaki miktar anlamına geliyordu. Yani x değeri sıfır iken y'nin alabileceği değerde. O halde x değeri sıfır iken y'nin kaç milim olduğunu söylemiş? iki yüz milim olduğunu söylemiş. Demek ki M sayısı burada elli iken N sayısı burada iki yüzdür diyoruz. M ve N'yi bulduksa gerisi kolay. Hadi yazalım. Y eşittir. M elli idi. elli çarpı x artı N de iki yüzdü. Artı iki yüz. Doğrusal ilişkiye ait denklemim bu şekildedir. Peki B şıkkında ne istiyor? sekizinci dakikanın sonunda şişede ne kadar su birikir diyor. Peki biz dakikayı burada x değişkeniyle ifade etmiştik. Yani sana aslında demek istiyor ki x sekize eşit iken y değeri nedir diye soruyor. Peki ben bunu nasıl bulacağım hocam? Getiriyorsun doğru denkleminde, bu doğrusal ilişkiye ait denklemde x gördüğün yere sekiz yazıyorsun. Hadi yazalım. Y eşittir elli çarpı x gördüğüm yere sekiz yazıyorum. elli çarpı sekiz artı iki yüz. elli ile sekizin çarpımı nedir? Evet. Yaz, yazdık. Bir de üzerine ekliyorum. Bir de üzerine iki yüzü ekliyorum. dört yüz, iki yüz daha altı yüz milim su bulunur sekizinci dakikanın sonunda diyebilirsiniz. Peki sıradaki örnekte bir tane tablo verilmiş. Tabloda kilometre başına sabit yakıt tüketen bir aracın deposunda altmış litre yakıtın bulunduğunu ve bunun yola göre tüketilişini gösteren bir grafik. Burada A şıkkında doğrusal ilişkiye ait denklemi yazmamı istiyor. B şıkkında ise depoda elli litre yakıt kaldığına göre kaç kilometre yol gidildiğini soruyor. Şimdi ne yapıyoruz? Haydi hazırsak başlayalım. İki tane çokluğum var. Birincisi yol, ikincisi yakıt. Ne yapıyorum? Yolu x değişkeniyle ifade edelim. Yakıtı ise y değişkeniyle ifade edelim. Doğrusal ilişkiye ait denklemi bulurken formülüm neydi? Y eşittir m çarpı x artı n'di. Çok güzel. Peki neyi bulmam lazım hocam? M ve N'yi bulman gerekiyor. Öğrendik. M ve N'yi nasıl buluyorduk? M değişim anlamına geliyordu. Y'deki değişime X'teki değişime orantılıyordum. Yani bölüyordum. Bak şimdi buraya. Önce Y'deki değişime bakalım. altmıştan elli sekize düşmüş.
elli sekizden elli altıya düşmüş. elli altıdan ise elli dörde düşmüş. Yani bir azalış söz konusu. Ne kadar azalıyor? iki iki azalarak gidiyor. O halde y'deki değişim miktarına eksi iki diyoruz. Çünkü bir azalma söz konusu. Bölü x'teki değişime de bakın. sıfırdan bire çıkmış, birden ikiye çıkmış, ikiden üçe çıkmış. Yani birer birer bir artış söz konusu. O halde x'teki değişim ise artı birdir. Eksi ikinin artı bire bölümü eksi iki verecektir. M'yi eksi iki bularak devam edelim. N'ye bakalım şimdi. N ne anlama geliyordu? Duyuyor gibiyim sanki. Evet, N başlangıçtaki miktar anlamına geliyordu. O halde geliyorum bakalım. Başlangıçta bu aracın deposunda ne kadar yakıtı var? Başlangıçta aracımın deposunda altmış litre yakıtın bulunduğu için N sayısına ne diyoruz? altmıştır diyoruz. Bak şimdi buraya getirip yerine yazıyorum. Başka hiç de bir şey yok. Y eşittir. M'yi ne bulmuştuk? Eksi iki. Eksi iki çarpı x artı N'yi ne bulmuştuk? altmış. altmışımızı da yazıyoruz. Doğrusal ilişkiye ait denklemimizi bulmuş olduk. B şıkkında ne diyor? Depoda yirmi litre yakıt kaldığına göre. Şimdi biz yakıtı hangi değişkenle ifade etmiştik? Evet, y değişkeniyle. Demek ki y'nin yirmi olduğu andaki x değeri nedir diye soruyor. O halde denklemimizde y gördüğümüz yere yirmi yazıyoruz. Hadi yazalım. yirmi eşittir eksi iki çarpı x artı altmış. Şimdi ne yapıyorduk? Buradaki denklemi çözerken artı altmış karşı tarafa nasıl gidiyordu? Çok güzel. Eksi altmış diye gidiyordu. yirmi de burada var. yirmiden altmış çıkarıyorum. Eksi kırk. Eksi kırk eşittir eksi iki çarpı x. Şimdi bu denklemi çözerken eğer x'e ulaşmak istiyorsam x'in yalnız kalması gerekiyordu. Neye bölüyorum? X'in önündeki sayıya bölüyorum. X'in önünde bulunan sayı hangisi? Eksi iki. O halde her tarafı eksi ikiye bölelim. Eksi iki, eksi iki. Şimdi eksi ikiler birbirini götürdü. X yalnız kaldı. Peki eksi kırkın eksi ikiye bölümü nedir? Eksinin eksiye bölümü artıdır. kırkın ikiye bölümü ise yirmidir. Demek ki x eşittir yirmi. Yani yirmi kilometre yol gittiğinde depoda yirmi litre yakıtının kaldığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.